Evlilik büyüsü. Medyum Dolunay hocamız evlilik büyüsü konusunda insanların isteğine hızlı bir şekilde çözüm sunmak istiyor. Bu yüzden Medyum Dolunay Hoca'ya sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Evlenme büyüsü dediğimiz zaman insanların karşısına bazı seçenekler çıkar. Mesela evlenme büyüsü nedir? Evlenme büyüsünün yan etkileri ne zaman gösterir? E, eşime evlenme büyüsü yaptırtabilir miyim? Veya evlenmek istediğim kişiye nasıl büyü yaptırtabilirim? Saç teliyle bu büyü yaptırılabilir mi? Evlilik büyüsünü yaptırdıktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Fotoğrafla bu büyü yaptırılabilir mi? Ya da evlenme büyüsü yaparken dua okuma sırasında nelere dikkat etmeliyim? Evlenme büyüsünün yararları nelerdir gibi pek çok konular var karşımıza çıkan. Bizim bu konuda e, önerimiz sizler için Medyum Dolunay hocamızın bizzat sunduğu hizmetler oluyor. E, Medyum Dolunay hocamız bu konuda özel bir fevk e, hazırlıyor. Ve aşk ile bağlanma büyüsü olarak e, karşımıza çıkartan bu büyüler insanları evliliğe ikna etme büyüsü olarak ön plana çıkıyor. Yani bunun için e, bir vefk hazırlığı yapılıyor ve bu vefk hazırlığında geçici ve çeşitli geometrik şekillerle hayvan figürleri çizilerek yapılıyor. Bu çizimler ne kadar orijinaline uygun yapılırsa yapılsın o kadar etkili oluyor. Ama bunu da yapan kişinin gerçek bir hoca olması gerekiyor. Bu yüzden de Medyum Dolunay hocamız sizlere en hızlı şekilde hizmet veriyor. sıfır beş yüz elli beş yüz yetmiş bir seksen beş kırk numaralı hattı arayarak Medyum Dolunay hocamıza hemen ulaşabiliyorsunuz. Evlilik büyüsünde önemli olan bir diğer detay da e, vefk ya da vefk hazırlanırken dikkat etmek gereken diğer şeyler oluyor. Mesela etkiler, uzak durulması gereken şeyler, çiftlerin etkileri, bunlar çok büyük önem arz ediyor. Bu yüzden hepsine dikkat ederek Medyum hocamızla iletişime geçebilirsiniz.